Evet, bugün hastalarımızın çok korktuğu bir konudan bahsedeceğim. Aslında herkesin korktuğu ve kaçtığı bir işlem bu. Kolonoskopi işlemi. Kolonoskopi işlemi bilindiği üzere bağırsağın içerisinde plastik bir hortumla, ucunda kamera ve ışık olan plastik bir hortumla ilerleyerek bağırsak duvarında olan hastalıkların tespitine, biyopsi içinden geçirdiğimiz biyopsi alma aparatları ile biyopsi alındığı ve biyopsilerin de değerlendirilerek sonuç alındığı bir işlem. Bu kolonoskopi işleminde öncelikli olarak bağırsağın hazırlığı ve hastanın hazırlığı bizim açımızdan çok önemli. Neden? Çünkü eğer temiz bir bağırsak olmazsa biz duvarını net göremeyiz. Net görmediğimiz bir yerle ilgili de kesin yargılarda bulunmak yanlıştır. Ondan dolayı öncelikli olarak hastanın diyetini, bağırsak temizliğinde kullanılan ilaçları özellikle anlatmak gerekiyor, zaman ayırmak gerekiyor. Burada posalı yiyecekleri son işlemden önceki son üç dört gün posalı yiyeceklerin yenmesi, kabuklu yiyeceklerin yenmesi ya da e, bakliyatların tüketilmesi durumunda bunlar bağırsakta kalarak e, bizim e, görüş alanlarımızı engellemekte. Bunun dışında e, bu kana e, yeni teknolojilerle birlikte bu e, cihazlar daha ince bir hale geldi ki hastalarda bu işlem konforunu sağlıyor. E, tabii burada aspire ettiğimiz, yani e, verdiğimiz havayı geri çektiğimiz kanallarda e, bu oranda daralıyor e, bütün işlemlerde. E, eğer siz e, posalı yiyecekler tüketirseniz ya da işte mesela e, genellikle hastalarımızın yanılgısı şudur: e, suluydu karpuz yedim e, ama çekirdeğiyle yemiş, orada e, tıkanıklıklar e, oluşuyor. Bunlara dikkat etmezse eğer hem işlem sırasında bizim görüş alanımız engelleniyor, hem işlem sonrasında hastanın bağırsağında çok daha yoğun gaz olduğu için buradaki problemler işlemden sonrasında gaz, şişkinlik gibi, karın ağrısı gibi, göbek çevresinde ağrı gibi problemlerle hasta işlemden çıkıyor. Bu bizim istemediğimiz bir durum. Bunun dışında daha öncesinde kullanılan bağırsak temizliği ilaçları hem tadı kötüydü hem bağırsaklarda ciddi kasılmalara neden oluyordu. Aslında bu istediğimiz bir şey ama bağırsaktaki aşırı kasılmalar hastanın bu ilacı içmesini engel oluyordu ve bundan dolayı da hastalarda şikayetlere yol açıyordu. Şimdi kullandığımız yeni ilaçlarda ise bağırsağın içerisine su çekerek bağırsaktaki dışkının akışkanlığını artırarak etki eden, az miktarda da bağırsak aktivitesini artıran ilaçlar olduğu için e, hastaların bu işlem öncesindeki bağırsak temizliği sürecini daha kolay hale getirdik ve e, bu kolaylıklar sayesinde de hasta ilacını daha rahat içiyor, rahat içtiği için de e, işlemlerden daha az korkar hale geldi. Peki, bunun dışında kolonoskopide ne gibi değişiklikler oldu?
Şimdi kolonoskopların incelmesinin dışında kolonoskopi cihazlarına eklenen bir takım teknolojik aksanlarla birlikte bizim işlem yapmamız ve işlem sırasında hastalıkları tespit etmemiz çok daha kolay hale geldi. Bir işlemdeki kameranın netliği artık eskisi gibi daha puslu değil, daha net gördüğümüz alanlar var. Medikal medik monitörler kullandığımızda, yani ayrıntıda görüntünün dağılmasını önleyen monitörler kullandığımızda biz bağırsağın içini daha net ve daha iyi görüyoruz. Bunun dışında da bir daha öncesinde N B I vardı. Işık renginde, ışık boyutunu değiştirerek görüntünün daha derinlemesine netliğinin sağlanması ya da diğer normal dokudan farklılığının gösterilmesi. Bizim kullandığımız cihazda da bunun aksine B L I ve L C I dediğimiz sarı, sarı ışık ve mavi ışık kullanılarak, yani gün ışığı ampulün dışında sarı ışık ve mavi ışık kullanarak bu hastalarımızda bağırsak duvarı üzerindeki damarlanma yapısının, mukoza üzerindeki hasarın gösterilmesini çok daha net ayırt ediyoruz. Biz burada size bir örnek gösterecek olursak, şimdi bağırsak içerisinde ilerliyoruz. Bahsettiğim bağırsak temizliğinin iyi olması demek bu demek. Bağırsak duvarındaki farklı renkler, işte dışkının olması bizim ışık değişimleri sırasında problem yaşamamıza neden oluyor. Ondan dolayı da bağırsak duvarı ne kadar temizse bizim açımızdan o kadar iyi. Bunun dışında gördüğünüz gibi bağırsağın içinde küçük küçük yaralar var. Bu hasta iltihabi bir bağırsak hastalığı olan hasta. Şimdi ışık boyutunu değiştirdiğimizde daha zemin sarı olduğu için bu kırmızı alanlar, özellikle yaralı alanlar çok daha net görünüyor. Ve bu net görüntü sayesinde bizim işlemde biyopsi alacağımız, parça alacağımız yer çok daha net anlaşılıyor ve bu bölgelerden aldığımız biyopsilerle birlikte hastalığın tanısını koymakta çok daha başarılı oluyoruz. Bunun dışında mavi ışık teknolojisini kullandığımızda da bu hastada kullanmamıştık, daha az kullanmıştık. Burada o dokuya giden damarlanmada bir değişiklik olup olmadığını gösteriyor. Bu değişikliği görmemiz de bizim o dokunun kanlanmasında herhangi bir problem var mı ya da hücresel değişiklik bu bölgede olur mu ayırt etmemiz açısından son derece etkili bir yöntem. Şimdi yapay zeka teknolojisi sayesinde poliplerin tespitinde ya da gözden kaçan küçük lezyonların tespit edilmesinde bize büyük kolaylık sağlıyor. Özellikle şimdi bağırsaktan çıkarken belli alanlarda size uyarılar veriyor. Bu uyarıların olduğu alanlara özellikle tekrar tekrar bakın, gözden bir şey kaçmasın demek aslında bu. Sonrasında bir lezyon gördük. Burada bahsettiğim daha önce kullandığımız ışık boyutlarının değiştirilmesiyle birlikte E, lezyonun temel problemin ne olduğunu, yani bu hastadaki polibin kanser öncülü olup olmadığı ile ilgili e, bize bilgilendirmeler yapılıyor ki bu bilgilendirmeler bizim için e, şu öneme sahip. Eğer bu hastadaki polip e, kanser öncülü olabilecek bir polipse tabanının tamamen temizlenmesi ve diğer ışık boylarının değerlendirilmesiyle birlikte orada herhangi bir rezidü doku, yani polibe ait bir doku, hücresel değişime uğramış bir dokunun kalmasını önlemek için burada polibi tamamen çıkaracağız ve çünkü bize dedi ki bu kanser öncülü olabilecek bir polip ve bu kanser öncülü olabilecek polibi tamamen alman gerekiyor. Tabii ki bunları iyi huylu dese biz bunları çıkarmadan bırakmıyoruz. Çünkü orada herhangi bir ileride hücresel değişiklik olma olasılığı var. Hiperplastik poliplerde bu çok çok düşükken adenomatöz poliplerde zaten direkt bize neoplastik olarak verdiği için bu poliplerin tespiti ve tedavisinde bize çok yardımcı olan sistemleri kullanıyoruz. Bu sistemleri kullanmak hasta konforunu artırıyor. Çünkü işlem sırasında bizi sürekli uyardığı için işlem süresini kısaltıyor. İşlem süresinin kısaltması hastanın o masada, o pozisyonda yatma süresinin kısalması hasta açısından çok önemli bir konfor. Daha az hava veriyoruz. Bağırsaklardaki o gerilimin, ağrının daha az olmasını sağlıyoruz. Onun dışında bu yapay zekanın ilerleyen dönemlerde daha gelişeceğini düşünüyoruz ki diğer hastalık patolojilerinin de tespitinde ve tedavisinde bize daha çok yardımcı olsun. Bunlar için daha verilere ihtiyaç var. Şu anda onun için sadece kolonoskopik işlemlerde kullanıyoruz. Diğer işlemlerde henüz yapay zeka teknolojisini kullanmıyoruz. Sabrınız için teşekkürler.